Ortaokul çağlarımda bir kelime defteri tutmaya başladım. Okuduğum eserlerde karşıma çıkan anlamını bilmediğim kelimeleri bu deftere yazardım. Hatta bazı kelimeleri içinde geçtiği cümleyi çok beğendiysem o cümleyle birlikte kaydederdim. O defterin benim dil gelişimimde, kelimelerle hemhal oluşumda çok büyük katkısı olmuştur. Hatta bunca zaman edebiyat dersi verdiğim öğrencilerime de hep bir kelime defteri tutmalarını tavsiye ve nasihat etmişimdir. Tabii o defteri sadece sözcükleri yazıp da bir kenara bırakmazdım. Zaman zaman bir kelime aklıma takılırdı, açar okurdum. Oradan başka bir kelime aklıma takılırdı. Defterde yoktu. Mesela açardım, sözlükte o kelimeyi bulurdum. Onun etimolojisine bakarken farklı bir kelimeyi merak eder, ona bakardım derken kelimelerin dünyasında böyle adeta seyrana çıkardım. Ve yıllar sonra Kelime Defteri isimli bir programla huzurunuzdayım. Kelime defterinde yaygın yapılan telaffuz hatalarına dikkat çekip İstanbul ağzındaki doğru telaffuzlarını hatırlayalım. Aynı zamanda Türkçenin doğru ve güzel kullanılmasına dair inceliklere temas edelim istiyoruz. Bunları yaparken kelimelerin kökenlerine uzanıp hangi değişim macerasını geçirdiklerine de değineceğiz. İnşallah güzel bir program olur. Kelime defterimin ilk sözcükleri yarın, hayır, tahin ve vakur. Kökü kesin olmamakla birlikte eski Türkçe'ye dayandığı düşünülen yarın kelimesi ışımak, aydınlanmak anlamındaki yarumak fiilinden türemiş. Bakın dokuzuncu yüzyıla ait ırk bitikte şöyle geçiyor yarın kelimesi. Yarın kiçe altın örgin üze olurupan, yani sabah gece altın taht üzerine oturarak şeklinde geçmiş ırk bitikte. Divan-ı Lügati Türk'te ise yarudu fiili güneş doğdu anlamıyla karşımıza çıkıyor. Atabetül Hakayık'ta da yarın kelimesini şöyle görürüz. Ertesi gün anlamıyla karşımıza çıkar. Edip Ahmet ertesi gün manasında kullanmış Atabetül Hakayık'ta. Efendim yarın derken A sesi kısadır. Yarın diye uzatmamalıyız. Yarın diye kısa telaffuz etmeliyiz. Yarın içinde bulunulan günden sonraki gün anlamının yanı sıra gelecek zaman, istikbal anlamında da kullanılır. Yarına çıkmak, yarından tezi yok, bugün yarın, arkası yarın gibi pek çok kalıplaşmış ifadede de yarın kelimesine rastlıyoruz. İstiklal Marşımızın doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Mısralarındaysa yarın kelimesi geleceğe ümitle bakmamız anlamıyla adeta sihirli bir mana kazanır. Arapçadan dilimize girmiş hayır kelimesi ise iyilik anlamında. Olumsuzluğu bile iyi dileklerle ve dolaylı olarak ifade etme inceliğini gösteren milletimiz öyle değil, olmaz, yok anlamındaki hayır kelimesini işte bu iyilik anlamındaki hayırdan almış. Dolayısıyla hayırlı bir işteki hayır kelimesiyle evetin zıttı olan hayır kelimesinin kökeni aynı. İkisinde de A sesi uzamaz, hayır şeklinde kısa söylenir. Yalnız vurgu farkı vardır. Evetin zıttı olan hayırda vurguyu ilk heceye yaparız. İyilik anlamındaki hayır kelimesinde ise son heceye yaparız. Hayırlı bir iş, hayır veya hayırlı günler derken bakın bu vurgu farkı ortaya çıkar. Gelelim tahin kelimesine. Arapçada öğütmek, un yapmak anlamındaki tahin kökünden türemiş tahin kelimesi. Susam tohumlarının kavrulup öğütülmesiyle elde edilen yağlı bir yiyecektir malum tahin. Tahinde A sesi uzamaz, yani tahin değil tahin şeklinde A sesini kısa telaffuz etmemiz gerekir. En çok tahin pekmezle belki e, kullanırız tahin kelimesini, en çok onu severiz ama tahin helvası da muhtemelen onunla yarışan ve kültürümüzde, yiyecek kültürümüzde de yer etmiş bir başka tamlama. Ayrıca günümüzde pek kullanılmamakla birlikte eski metinlerde karşılaştığımız ve eskiden, eskilerden duyduğumuz bir renk isminde de geçer. Koyu sarı, kirli sarı bir rengi kastederken tahin rengi veya tahini şeklinde bu kelimeye rastlarız. Sait Faik Abasıyanık'ın Havada Bulut hikayesinde tahin kelimesi şöyle geçer. Sabahleyin kahvaltıda sofraya koyduğu tahin, fırından yeni çıkmış ekmeğin kokusuna karışmış, odanın içinde sıcak ve davetkar bir hava yaratmıştı. Ağırbaşlı, şerefli, haysiyetli ve temkinli anlamlarıyla dil ve edebiyatımızda çokça duyduğumuz, rastladığımız bir kelime var: vakur. Vakur kelimesinde de A sesi uzatılmaz. Vakur değil, vakur şeklinde kısa telaffuz etmeliyiz. Bakınız Cahit Sıtkı Tarancı'nın Akıbet şiirinde vakur kelimesi nasıl geçiyor? İşte olup olacağımız bu cenaze. Geçiyor caddeden vakur ve sade dalgalar misali omuzlar üzerinde. Bir örnek de Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu'ndan gelsin. Çocuk acısına rağmen yüzünde vakur bir ifadeyle doktorun söylediklerini dinledi. İçindeki korkuyu kimseye belli etmeyecekti. Kelime defterimi bugünlük kapatıyorum. Yeni sayfalarda ve yeni kelimelerle tekrar buluşmak dileğiyle hoşça bakın zatınıza. Hoşça kalın.